Bankadaki paran eriyor mu? Eğer gelirinin tamamı aktif çalışmaya bağlıysa, ekonomik özgürlüğe asla ulaşamazsın. Gerçek zenginlik pasif gelirdir. İşte sana hemen başlayacağın iki basit adım. Birinci, saatlik ücretini unut, artık zamanını satmayı bırak. Bilgini, hobini veya yeteneğini otomatikleşen bir ürüne dönüştür. Basit bir e-kitap, küçük bir online şablon, stok fotoğraf satışı. Tek bir çabayla binlerce kez satılabilen ürünler yarat. İkinci, akıllı harcama yap, harcadığın her parayı sana daha sonra geri dönecek bir şeye yönlendir. Telefon faturasını ödemek yerine temettü veren hisselere yatırım yap. Bu küçük yatırımlar zamanla senin için bir maaş çeki oluşturmaya başlayacak. Parayı çalıştırmaktır. Unutma, pasif gelir senin en sadık işçindir. Bugün hangi ürünü veya yatırımı oluşturmaya başlıyorsun? Cevabın önemli. Hemen yorumlarda paylaş ve daha fazla ekonomik özgürlük sırrı için abone ol.